Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ithalattan yeni gelen balıklarımız var. Tetrazonlar, büyük boy, ufak boy, kırmızı burunlar. Renkleri yeni yeni oturuyor. Jumbo boydur arkadaşlar, bilginiz olsun. Çok iri. Red Rose lepistesler. Yerli karışık lepistesler. Arkadaşlar bunlar da kampanya. Adet on T L. on T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Phantom Plati karışık molly grubumuz. Molly grubumuz diğer akvaryum. Balon moliler arkadaşlar. Burada da Pegasuslar var. Albino Pegasus, normal siyah Pegasuslar. Bolca var arkadaşlar.